Sevgili Zümrete, Türkçe kökenli olan isminiz zümrüt veya yeşil değerli taş anlamına gelmektedir. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Aşka karşı tutkulusunuz. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanıyorsunuz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.